Hakkımızı alana kadar susmayacağız. Adil ücret, onurlu yaşam için susmayacağız. Çocuklarımızın ve gençlerimizin geleceği için susmayacağız. Memurun, emeklinin, çalışanın sesi burada. Adaletin sesi burada. Hakikatin sesi burada. Hakkını arayan milyonların sesi burada. Bugün bu meydandan yükselen ses yalnızca burada bulunanların değil, Türkiye'nin dört bir yanında yaşayan milyonların sessizliğinin sesidir. Bu ses annenin, babanın, çocuğun, gencin, emeklinin, memurun, çalışanın sesidir. Bu ses bağımsızlığın, alın terinin, emeğin, adaletin sesidir ve bu ses susmayacaktır.